Herkese merhabalar arkadaşlar. PES iki bin yirmi bir mobilde yeni bir bilgilendirme bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bir bildirim geldi. Bu bildirimi zaten hepiniz görmüşsünüzdür büyük ihtimalle, çünkü e, oyun kapalıyken de gönderebileceği bir bildirim olarak gönderdi herkese bunu e, Konami. E, mail kısmına girdiğinizde eFootball puanı, üç yüz eFootball puanı kazanabileceğiniz bir kampanya. E, eFootball Pro'yu izleyin ve üç yüz puan kazanın diyor. Hemen şuradaki mavi yazılı olan izle bölümüne tıkladığınız zaman size hemen bu şekilde bir sayfaya atıyor arkadaşlar. Bu sayfada da e, buradaki gibi görüntüleyici kampanya. Öncelikle işte Konami I D'niz bağlı olması gerekiyor diyor. Amerika Birleşik Devletleri'nden ki kullanıcılar göremez diyor vesaire vesaire bahsediyor. En aşağıya geldiğinizde şimdi bende direkt oturum açık olduğu için e, benim girmeme gerek yok. Eğer sizde açık değilse e, Konami I D'den oturumu açmanız gerekiyor. Daha önceden e, Konami I D'ye hesabınızı bağladığınız mail şifrenizle birlikte hesabınızı açmanız gerekiyor. Ben e, açık olduğu için, daha önce giriş yaptığım için bana sormuyor şu anda. Direkt sayfa geldi arkadaşlar. Bu sayfada da yine aşağıya doğru indiğiniz zaman buradaki şu e, tüm eFootball Pro maçlarını izleyin e, bölümüne tıkladığınız zaman, şu en alttaki tüm eFootball nokta pro maçlarını izleyin bölümüne tıkladığınız zaman arkadaşlar sizi direkt YouTube sayfasına atıyor. E, Konami'nin resmi YouTube sayfasına atıyor ve o yayını izlemiş olup ve bu kampanyaya katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Sadece yapmanız gerekenler bunlar. Başka bir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sadece o linke tıklıyorsunuz. Sayfaya gittiğiniz anda e, artık katılmaya hak kazanmış oluyorsunuz. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.